CP yem farkı burada kendini gösteriyor. Görüyorsunuz. Birden serpildiler, büyüdüler. Aynı şekilde yine bu bıldırcınlarımıza ve civcivlerimize de yaklaşık 20 günlükler. Onlara da yine günde bir tane normal su veriyorsam bir tane mutlaka vitaminli su veriyorum. Onlara da yine arı mama ve kalsiyum arada mamalarına toz olarak karıştırıyorum. Yani gördüğünüz gibi çok sağlıklılar. Hiçbir problemleri yok. Büyüyorlar. Hareketliler. Altlarını sık sık temizlemenizi tavsiye ediyorum. Biz 3 günde bir temizliyoruz. İşte yarın temizlik günleri. Çok sık da temizlemeyin çünkü onların da o mikroba da ihtiyaçları var. Bir bağışıklık gelişmesi gerekiyor. Ama keyifleri genelde yerinde. Bir sıkıntı yok.